Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu 30 dakika önce açıklayan DATA GATE veya borsada DGATE olarak geçen firmanın hem temel analizini hem de orta vadeli teknik analizini birlikte yapacağız. Buna benzer arkadaşlar 50 tane firmanın analizini kanalımızda yaptık. Yukarıya koyuyorum. Tıklayıp izleyin, güzel fırsatlar göreceğinizi düşünüyorum. Ayrıca Borsa İstanbul'da yatırım yapan fonların hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız yukarıya koyuyorum. Tıklayın, izleyin arkadaşlar. Güzel fırsatlar yakalayacağınıza eminim. Ve son olarak arkadaşlar Borsa İstanbul'da işlem yapan hissesenedi yoğun fonlarının hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız toplam 4 milyar TL değerindeki paranın hangi hisselere yöneldiğini merak edenler yukarıya koyuyorum. Yana açın arkadaşlar, dursun. Bundan sonra izleyin. Güzel bilgiler yakalayacaksınız. Buyurun başlayalım DGATE'e arkadaşlar. Aktif büyümesi geçen sene %22'miş, bu sene %20. Güzel. FAVÖK yıllık %117'den %30'a gibi geri çekilme yapmış. Net kar büyümesi %31'den %6.8'e geri çekilme yapmış. Net satışlar yıllık bazda %38'den %67'ye çıkmış. Satışları daha ciddi yukarı yapmış. Net kar marjına bakmak lazım. Öz sermaye karlılığı %24'müş, bu sene %10. Yani öz sermaye büyümesi arkadaşlar. Yanlış söyledim, düzeltiyorum. Stok devir hızı yavaşlama var stok devir hızında 18'den 12'ye. Alacak devir hızı sabit. Aktif devir hızında artış var. Aktiflerini daha hızlı yeniliyor. Bu güzel. Esas faaliyet kar marjı arkadaşlar 3.41'den 2.68'e. Net kar marjı 2.28'den 1.48'e. Aktif karlılık 6'dan 5.5'a. Brüt esas faaliyet kar marjı 5.88'den 4.5'a. Öz sermaye karlılığı 21'den 19'a. Yani arkadaşlar geçen sene şirket %21 büyümüş, bu sene %19. Bir sıkıntı yok. Sadece geçen sene göre 2 puan daha az büyümüş. Sıkıntı yok. Şirket hala büyümede. Cari oran 1.55 kabul edilebilir. Tam istenilen bir oran. Likit oran 1. Bu da kabul edilebilir bir oran. Güzel bir oran. Arkadaşlar buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak edenler temel analiz eğitim setimize bakabilir. Yukarıya koyuyorum. Her pazar bir bölümünü atıyoruz. Eğitim amaçlı arkadaşlar. Bir de grafik bazlı baktığımız vakit FAVÖK bölü satış gelirleri yıllık bazda 3.5'tan arkadaşlar 2.8'e. Esas faaliyet kar marjı 3.4'ten 2.7'ye. Net kar marjı 2.3'ten 1.5'a. Öz sermaye karlılığı 21'den 19.2'ye. Brüt esas faaliyet kar marjı 5.9'dan 4.5'a. Arkadaşlar şirkette belli oranda geri çekilmeler var fakat negatif değil. Geçen sene kadar dramatik yüksek değil. Yani geçen sene 5'miş, 4'e düşmüş bu sene. Hani şirket yine pozitif tarafta, sıkıntı yok. Yönlendirme olmasın, bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Peki DATA GATE bilgisayar ucuz mu pahalı mı? Sektörüne göre baktığımız vakit sektör 63 iken DATA GATE 20 fiyat kazanç tarafında.
Piyasa değeri defter değeri tarafında 5.6 sektör, ilgili firma 3.8. Burada da ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Söylediğimiz yüzdesel değişimlerin burada da rakamları mevcut. Net satışları yıllık bazda 1 milyar TL'den 1.7 milyar TL'ye gelmiş. Güzel. Esas faaliyet kar zararı geçen sene 35 milyonmuş, bu sene 45 milyon kar. Güzel. Öz sermaye büyümesi arkadaşlar veya öz kaynakları 124 milyondan 137 milyona gelmiş. Büyümede olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar kanala abone olup zili açmanız neden önemli? Buradaki gördüğünüz firmaların bilançolarının analizleri, 2020 analizleri yapılır yapılmaz yüklemesini yapıyoruz. Kanalda şu an Arena bilgisayar yüklü, Despec bilgisayar yüklü ve plastik kart yüklü. Bunları ilk dediğim şeyi açtıysanız orada göreceksiniz. Şimdi de Datagate'e baktığımız vakit arkadaşlar birçok orandan bahsettik. Tekrardan şunu söyleyeyim. Geçen sene %21 büyüyen bir DATA GATE bu sene %19 büyümede, bilginiz olsun. ROIC tarafı %17.7'den %14'e doğru bir geri çekilme yapmış. Arkadaşlar DATA GATE sınırlı pozitif bir bilanço açıklamış. Hisse senedinin etkisini sınırlı pozitif olarak olacağını söyleyebilirim. Teknik tarafa baktığımız zaman arkadaşlar Datagate'e bugün seans kapanmadan önce pozitifteydi birçok kağıt. Fakat seansa borsaya genel bir satış gelince bütün kağıtlarda bir geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda DATA GATE iki tane olan desteğinin de altında kapattığını söyleyebiliriz. Nedir bu iki tane destek arkadaşlar? 17.47 birinci destek, 17.75 ikinci destek arkadaşlar. Fakat bunlar şu anda direnç durumunda. Yani ilk direnci 17.47, ikinci direnç 17.75 arkadaşlar. Eğer daha da ciddi bir geri çekilme olursa arkadaşlar 16.53 aşağıda Datagate'i tutacak olan destek, bilginiz olsun. Momentum tarafı arkadaşlar şu an için negatifte, orta güçlülükte bir negatif, çok güçlü bir negatifte değil ama negatifte. Yarını izlememiz lazım. Şu anki Datagate'in orta vadeli baktığımız vakit şu anda nötr, yani o yatay piyasada olduğunu söyleyebilirim. Ne zamanki DATA GATE, şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar, 18 liranın üstünde kapanışlara başlarsa yukarı yönlü trendinin başladığını anlayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Sonuç olarak arkadaşlar bilanço tarafında sınırlı pozitif etkisi olacak bir şekilde bir temel analiz yaptık. Teknik tarafta yatay piyasada olduğunu, dirençlerini ve desteklerini söyledik sizlere. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın.